Bir zamanlar dünya mucizelerle doluydu ve sihirle. Ama devir değişti.
Yüce bir savaşçıyım ben.
Günaydın anne.
Merhaba yaş günü çocuğu.
Eski kurallara göre bugün birini şövalye ilan etmeliyim. Önümde diz çök.
Yok, ben almayayım.
Bir hediyeniz var babanızdan. Bunu size ikiniz de 16 yaşınızı doldurunca vermemi istemişti.
Ah, inanamıyorum. Bu büyücü asası. Babam büyücüymüş.
Ne? Aslında babanız muhasebeciydi.
Bu sihir onu geri getirecek. Bir gün boyunca babam geri dönecek.
Ne?
Yani hayata mı dönecek? Bu mümkün değil.
Mümkün canım, bununla.
Ben babamla mı tanışacağım?
Oyuncak hikayesi ve
Oh, şuna bak.
İnanılmaz Ailenin yaratıcılarından.
Dayanmak zorlaşıyor.
Ay, sadece altı var. Babamın üst tarafı da vardı, hatırlıyorum.
Ah, ne yaptım ben? Ne haber?
Yakında
Tamamını geri getirmek için sadece 24 saatimiz var.
Oldu işte. Tada!
Ah, bu harika. Baba, tıpkı hatırladığım gibisin.
Görev başlıyor.
Bir sorunun mu var dört göz? Gönder!
Macera peşindeyseniz doğru tavernaya geldiniz.
Oo, yo.
Hadi gidelim.
Benzinimiz bitmiş olabilir.
E ama depo dolu diyor.
<laughs> Hayır, o bozuk. Büyüme sihri. Bidonu büyütürsek içindeki benzin de onunla birlikte büyür. Dirsekler yukarı.
Odaklanmaya çalışıyorum.
Odaklan. Odaklan.
Barney, olmuyor işte.
İşe yaradı. Bidon kocaman oldu. Minibüs de kocaman oldu. Ve sen de Aa, olamaz.
3 Nisan'da sinemalarda.